Merhabalar değerli İşimin Uzmanıyım izleyenleri. Bugün İstanbul ilimizin Pendik bölgesinde bulunan ve yaptığı hizmetlerle kurulduğu günden beri bölgenin önde gelen isimlerinden olmayı amaçlamış bir firmadayız efendim. Meşhur kokoreççi Ali Usta'dayız.
Evet.
Karşımızda ise firma sahibimiz, aynı zamanda ismini de kendisinden alan Ali Bey var. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz tekrardan.
Çok teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk efendim. Ali Bey, şimdi firmamızda yürüttüğümüz hizmet, kalite, ürün detaylarını anlatacağız. Ama öncesinde sizleri tanıyalım ve sektöre girişinizi, deneyimlerinizi duyalım lütfen. Ali Bey kimdir?
Evet.
Kaç yıldır bu sektördedir?
Ee, ben e, <laughs> doğma büyüme Erzincanlıyım. Ee, İstanbul'da otuz iki senedir falan bulunuyorum. Ben bu işe e, çıraklıktan başladık. Biz normalde döner ustasıyım ve gıda sektöründe yirmi yıldır çalışıyorum. Ee, sonra işte bu çalıştığım iş yerlerde kokoreç de vardı. Kokoreçten başlayaraktan böyle yirmi yıldır bu işin içindeyiz. Şimdi işte kendimize Allah nasip etti, bir dükkan açtık. Ee, şu an buranın içerisindeyiz. Vallahi şu an e, kokoreç, e, sucuk ekmek yapıyoruz. Sucuktan yapıyoruz. Köftemiz var. Köfte yapıyoruz. Ondan sonra tatlı çeşitlerimiz var. Halka tatlısı, kadayıf tatlısı olarak var. Ondan sonra sütlaç olarak da girecek. E, o az kaldı. Ona da yakında başlayacağız inşallah.
Hı hı.
Çorbalarımız var tabii. İşkembe, kelle paça. Onlar şu an tavsiye ediliyor. Onları kullanıyoruz. Bütün meşrubatlardan midye var. Sarıyer midyesi kullanıyoruz. Çok da tavsiye ederim yani, güzeldir.
Ağırlığımızı aslında kokoreçe vermekle birlikte birçok farklı ürün grubuna da yer verdik diyebiliriz.
Tabii. Evet.
Kokoreçimizden bahsedelim istiyoruz biraz, adını çünkü ve bütün hizmetini ona odaklamış durumda. Kokoreçimizin biraz daha diğer kokoreçlerden ayrılan farklarını ve tedariğimizi nereden sağladığımızı alabilir miyiz?
Ee, biz şu an kokoreçi e, e, dışarıdan ithal, yani yurt dışından geliyor bağırsaklar olarak. Tabii. Ee, Adana'da e, fabrikası, yani fabrikası Adana'da, Adana'dan üretilip geliyor buraya. İşte yani kalite olarak kokoreçi seçmemizin bu en üst e, en üst seviyede olan bir kalitede kullanıyoruz şu an. Yani şu an zaten fiyat artımına da baktığınızda e, çok iyi bir şeyde, yani kalite olarak da çok yüksek bir kalitede. Yani onun seçme şeyimiz de budur.
Müşterilerimize hizmet verirken ürün ve kalitesi dışında müşterilerimize olan işletmemizin kırmızı çizgilerini merak ediyoruz. Meşhur kokoreççi Ali Usta'nın kırmızı çizgileri nelerdir?
Bizim yani şu anki tabii ki önem verdiğimiz, en çok önem verdiğimiz şeylerden biri memnuniyet. Yani insanın burada hijyenik, e, hijyenik bir ortamda sağlamak, karşılamak. Onlara tabii güzel yüzle karşılaşmak. Yani güzel bir hizmet vermek için buradayız. Biz önce hani bir arkadaşım vardı, onun nam olsun kar olmasın diye bir lafı vardır. Biz de onun Yolundan yürüyerek, yani bizim ilk hedefimiz insanları, müşterilerimizi memnun etmek. Memnuniyetten sonra para kazanmak. İlk önce işimizi iyi yapmak.
Meşhur kokoreççi Ali Usta'nın çalışma saatleri nelerdir?
Çalışma saatlerimiz şu an hava soğuk, yani havanın etkisinden dolayı on bir gibi, aslında dokuzda açıyoruz ama on bire kadar hazırlığımız falan olmuş oluyor. on bir ve akşam bir. Normalde e, yazın tabii bu süreç daha da uzuyor. Sabah beşlere kadar ve öğlen de e, on bir gibi dediğim gibi başlıyor. Sabaha kadar beşe kadar devam ediyor.
Sezonluk olarak çalışma saatlerimiz artış azalış gösterebiliyor.
Tabii sezon.
Peki çalışma günleri hakkında neler söyleyebiliriz?
Çalışma günleri hakkında e, şu anlık dediğim gibi havalı şartlarından dolayı biz pazar günü e, hem tatil bakımından hem de kapatıyoruz. Hem arkadaşlarımız dinlensin diye.
Onun haricinde her gün açığız.
Tabii her gün açığız. Yemek sepeti, Getir, Trendyol. Şimdi Yemek Sepeti, Getir'de bugün anlaştık. Başlayacaklar inşallah. E, Trendyol'da birkaç gün içinde başlayacak inşallah.
Harika. Bununla birlikte size ulaşmak isteyen ve müşteriniz olmak isteyen tüm izleyenler için meşhur kokoreççi Ali Usta'nın telefon numarasını, Instagram adresini ve açık adresini alabilir miyiz efendim?
Tabii ki. Biz şu an mevkimiz Pendik Sapanbağları, e, Yeni Mahalle, Yeni Mithat Paşa Caddesi'ndeyiz. No on sekiz C. E, telefon numarası olarak da sıfır beş yüz beş sıfır elli üç otuz dokuz yirmi dört olarak verebiliriz. Dükkan olarak da e, daha bağlanmadı. Yakında gelecek inşallah. E, Yemek sepetinde de Meşhur Kokoreççi Ali Usta bir diye görünüyoruz. Instagram hesabımızda e, Meşhur Kokoreççi Ali, Ali Usta olarak bir diye kayıtlı geçiyor. Oradan da tabii arkadaşlarımız bizi takip edip sipariş de verebilirler. Herkese ayrı ayrı, ayrı teşekkür ediyorum. Ee, yani bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan dostlarımız ve e, müşterilerimize. İşimin uzmanıyım.